Rizeli Mavnacı Ali, bin dokuz yüz altıda Üsküdar'ın haracını yiyen Karamanlı Yusuf'u Üsküdar Vapur İskelesi'nin önünde falçatayla öldürmesinin ardından on altı yıl boyunca hem Üsküdar'da hem de Beyoğlu'nda borusunu öttüren namlı bir kabadayıdır. Evi Üsküdar'da olmasına rağmen o Karaca Ahmet mezarlığını mesken yapmıştı. Mavnacı Ali, Rus Tatar Zehra'yı seviyor ve her türlü riski alıp onu sık sık ziyaret ediyordu. İşte bu sıralarda, yani Mavnacı'nın kadın uğruna işini savsattığı sırada Üsküdar'da Selamsız'daki Ermeni kilisesinde yatıp kalkan Piçardaş isminde bir Ermeni çocuğunun ismi duyulmaya başlamıştı. Bir çöplükte iki horozun ötmeyeceğini söyleyen Mavnacı, yirmi altı Kasım bin dokuz yüz yirmi gecesi Ardaş'ı bir hileyle Kuzguncuk semtine çağırtıp öldürmek istedi. Ancak evdeki hesap çarşıya uymamıştı. İki hasım Kuzguncuk'taki yalı kahvesinin önünde kapıştılar. O tarihte kırk bir yaşında olan Mavnacı, kendisinden altı yaş küçük olan Piçardaş'la halkın gözü önünde tam bir saat bıçak düellosu yaptı. Mavnacı hasmının sağ el başparmağı ile şehadet parmağını koparmasına rağmen sonunda Piçardaş'ın on dört bıçak darbesiyle can verdi.